Hızlandırıcılara geliyorum arkadaşlar. Evet, bu kesinlikle benim sunumumda böyle bir şey olamaz. Sağ olsun sıkıştırdı benim dosyamı. Zaten siz PDF benim PPT'mi görünce haklı olduğumu göreceksiniz. Hızlandırıcılarda lan sonrası kesilmiş. Bunu ben yapmadım. Blackboard yaptı. Uzatmayayım. Arkadaşlar, lan Mefte İlber Hoca'nın dersine merdivenle girme oğlum. <laughs> Öğrenci gibi girebilirsin pıt diye yani. Kimse seni atmaz. Arkadaşlar bu hızlandırıcılar, yani Türkiye'de bu kadar baba hızlandırıcı yok maalesef. Türkiye'deki hızlandırıcılar 8 ila 10, 12 şey alıyorlar, şirket alıyorlar içeriye ve 6 ay içinde onları mezun etmeye çalışıyorlar. Yani en büyüğü yine açık ara en büyüğü tabii İTÜ Çekirdek. Genellikle diğerleri işte Girişim Fabrikası, SU, Sabancı'nınki, Koç'unki, bunlar böyle 10-12 şirket alıp mezun etmeye çalışıyorlar. Ama bir hızlandırıcı nasıl çalışır bunu görmenizi istiyorum. Onun için size Techstars, 500 Startups veya Y Combinator örneğini vermek istedim burada. Y Combinator örneğini veriyorum. Y Combinator arkadaşlar, Y Combinator'a girmek çok zor. Türkiye'den şimdiye kadar Y Combinator'a eBrand Value gitti. Özyeğin Üniversitesi'nde hocaydı. Tolga Akçura, ben getirmiştim Amerika'dan. Pazarlama hocasıydı. Endüstri mühendisliği kökenli. Şirketlerin değerlerini sosyal medyayı dinleyerek ölçüyordu. Böyle bir uygulaması vardı. Y Combinator'a girdi. Sonra Y Combinator'a bir veya iki Türk şirketi daha girdi diye biliyorum. Ama girmek zor. Giren herkes trak 150 bin dolar alıyor arkadaşlar. Bunun karşılığında yanılmıyorsam %4 veriyor Y Combinator'a ya da 5 veriyor. Öyle ufak bir hisse veriyor Y Combinator'a. Y Combinator şimdiye kadar, yani Y Combinator'ın işi bu. Seni içeriye alıyor. Orada 3 ay, 4 ay seni bir eğitimden geçiriyor. Ama senin network'ünü güçlendiriyor. Seni yatırımcılarla tanıştırıyor ve ondan sonra senin kendi kanatlarına uçmanı sağlamaya çalışıyor. Şimdiye kadar 2000 startup çıkmış arkadaşlar Y Combinator'dan. Bunların toplam değerlemesi de 100 milyar dolar. Bakın Airbnb mesela bir Y Combinator startup'ıymış. Dropbox bir Y Combinator startup'ıymış. Bunu bilmiyordunuz büyük ihtimalle. Ben de baktığım zaman gördüm. Twitch de bir Y Combinator startup'ıymış. Buyurun. Hızlandırıcılar böyle arkadaşlar. Yani girebiliyorsanız bu Amerika'daki Techstars gibi, 500 Startups gibi, Y Combinator gibi startuplara girmekte fayda var. Bir de hızlandırıcılara girmekte fayda var. Bunun yanında bir de sizden para alan hızlandırıcılar var. İsim vermeyeceğim burada çünkü onların ticari olduğunu düşünüyorum ve yanlış bir iş modeli olduğunu düşünüyorum. Ben girişimciyim, ben sana 50 bin dolar vereceğim, sen bana orada masa kiralayacaksın. Ondan sonra kendi kendine hadi orada network yap falan diyeceksin. Yani Y Combinator bunun tersini yapıyor. Üstüne para veriyor. Doğru model bence Y Combinator'ın yaptığı.
Bunun yanında arkadaşlar bootstrapping dediğim şey kendi botunun bağcıklarından tutup kendini yukarıya kaldırma. Bu aslında en güzel büyüme yolu. Kendi kazandığın parayla büyümenin yolu. Muratçım çok sağ ol, var ol. Sana iyi günler diliyoruz. Ada çıldırdı, ben kaçtım diyor. Dedik sana yani kalma dedik ama sen illa kalacağım dedin. İşte görev bilinci böyle bir şey arkadaşlar. Çok güzel Semih'ciğim, bu entrecom.io'yu hemen notunu alalım Emre'cim ve bizim kaynaklar listesine ekleyelim. Yani arkadaşlar yatırım alma dersinde size söyleyeceğim belki en önemli şey almayın kardeşim. Almadan gidebildiğiniz kadar gidin. Yatırım aldığın anda ipleri başka birinin eline veriyorsun. Evleniyorsun ya, kocan var, karın var, her şeye karışmaya başlıyorlar. Yani her kararı beraber almaya çalışıyorlar. Neden? Çünkü ortak adam 300 bin dolar koymuş sana. 300 bin TL koymuş, %10 ortak olmuş, yönetim kuruluna girmiş, tamam mı? Yani biliyorsunuz arkadaşlar Steve Jobs'ı işten attı yönetim kurulu. Ve yani bu konuda bir Harvard Business Review makalesi okudum. Genellikle 3 ila yani 5 yıl sonra, iş kurulduktan 3 ila 5 yıl sonra işin kurucusu artık o işi yönetemez hale geliyor. Çünkü aslında o bir iş insanı değil. O aslında bir inovatör. Ve 3 ila 5 sene sonra genellikle seri B'de falan oluyor bu şirketler. Veya seri C'ye geçmiş oluyorlar. Yönetim kurulundan atıyorlar girişimciyi. Abi diyorlar sen şirketin tamam %30'u senin ama 70'i de bizim oldu. Ya da 40'ı senin 60'ı bizim oldu. Biz seni atıyoruz yönetimden. Biz buraya bir profesyonel getireceğiz. Sen istersen Chief Technology Officer olarak kalabilirsin. Dolayısıyla arkadaşlar eğer siz gidebildiğiniz kadar kendi patronunuz olarak gitmek istiyorsanız yatırım almamanız gerekiyor. Kendi para kazanan bir kurum olmanız gerekiyor. Mesela Emrah'ı duydunuz, Taşeron Bankası. Ya yatırım almadım abi diyor. Böyle bir sürü etraf çantacılar geldiler diyor. Biz sana yatırım yapalım dediler diyor. Baktım şartları hoşuma gitmedi. Almadım. Kendi kazandığım parayla idare ettim diyor.